Toplumdaki kalite anlayışı nasıl arttırılır?
İşte bu kalite konusundan dolayı Y P G'yi, P Y D'yi Amerika destekliyor şu an. Türkiye'de eğer gelenekçi ortodoks sistem olmasa, ultra modern olsa Türkiye, Y P G, P Y D diye bir şey kesinlikle olmaz. P K K'nın bütün kozu gider. Ama bak P K K diyor ki, biz diyor Y P G ve P Y D olarak kadın haklarına, dekolteye, sanata, müziğe, kalitenin geliştirdiği her şeye tam açığız ve kabul ediyoruz diyor. Biz gelenekçi ortodoks sisteme tamamen karşıyız diyor. O zaman bütün dünya onları tercih ediyor işte. Türkiye'de de eğer kalite birinci plana alınmış olsa, yani gelenekçi ortodoks sistem değil de sahabe dönemi İslam'ı gibi olup ultra modern, kaliteyi birinci planda öne alan, heykelin, resim, sanatın en yüksek noktalara taşındığı, kadınların özgürce giyindiği, kadın haklarının en ileri derecede olduğu bir ülke olsa, ki zaten Avrupa'nın en kaliteli ülkesi olmuş olacağız, konu bitecek. Ama bu olmadığı için, ya yetersiz olduğu için bütün dünya bastırıyor. P K K, Y P G'ye önem veriyor. Çünkü diyorlar ki Türkiye'deki gelenekçi Ortodoksların IŞİD'den, Taliban'dan, Kaide'den hiçbir farkı yok. Eğer bunlar birleşirse, Türkiye ile onlar birleşirse, Türkiye'deki o kafadakilerle o kafadakiler ikisi birleşirse Orta Doğu mahvolur diyorlar. Onun için araya bunlar komünist de olsa hiç olmazsa bunları koyalım da bu olayı engelleyelim diyor. Konu bu. Ama Türkiye, ben kesinlikle gelenekçi Ortodoks sisteme karşıyım, modern İslam anlayışını kabul ediyorum dese bütün ülkeler Türkiye'ye yatırım yapar. Amerika'da her şeyini buraya verir. Ee, yani bir Avrupa ülkesi olmanın da ötesinde dünyanın merkezi oluruz.